Hani içeriğiyle hakikaten çıtış bulma Kurda kêr nayê. Konak köyüne ait yakın kilise. Bu kilise tabii Koçanıs, eski ismiyle Koçanıs, yeni ismi Konak Köyü Kilisesi.
Koçanıs Kilisesi.
Tabii çok güzel bir kiliseydi ancak defineciler tarafından bu hale getirilmiş. Biz burada tekrar Hakkari Kültür Müdürlüğü'nden buranın tekrar onarılmasını istiyoruz. Tekrar burayı turizme kazandırılmasını istiyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Kazdıkları yer. Burayı hep kazmışlar. Yani içi çok düzgün bir şeysi vardı tabii. Ancak defineciler şurada bir sütun vardı. Bak sütun yeri de buralarda bir şey vardı.
Belli. Siyah.
Neydi o?
Taştan yapılmış.
Çan. Çalınıyor ya.
Aa.
Bak halkası duruyor.
Ay çanı bile
Götürmüşler. Bu ortada bir sütun vardı. O sütunu devirmişler. Tabii sütun var. O sütunu devirmişler. Orada.